Gönül Dağı yüz sekseninci Bölüm Fragman Analiz. Ramazan Mete'nin bu evde diyet ve diyetisyenden bahsedilmeyecek şeklindeki çıkışı bir nevi bir savaş ilanı gibi görünmektedir. Herkesin onun söylediklerine uymak zorunda kalması aile içinde Ramazan'ın otoritesinin artmasına neden olacaktır. Ancak bu duruma karşı çıkan birileri olursa bu yeni kuralın ciddi sonuçları olabilir. Selami ve Rıfat'ın çocuğu psikopatların elinden kurtarmalıyız cümlesi bir tehlike sezgisi barındırmaktadır. Ancak Selami ve Rıfat bu konuda ne yapacakları hakkında birbirleriyle çatışmaya düşeceklerdir. Rıfat'ın bu durumu bir tür kurtarma operasyonuna dönüştürme isteği Selami tarafından sorgulanacaktır. İkisi arasında bu konuda strateji anlaşmazlıkları olacaktır. Ayrıca Selami'nin planını uygulamak için kasabadaki diğer dostlarından yardım alması gerekecektir. Veysel'in abisinin giydiği ayıcıklı pijamaya yaptığı yorumlar kardeşler arasındaki ilişkinin samimiyetini ortaya koyacaktır. Ali'nin Selma'yı kaybetmesi bir kayıp arama hikayesinin ötesine geçecektir. Ali Selma'yı bulmak için her yeri ararken kasaba halkı da bu duruma dahil olacaktır. Herkesin birbirine yardım etmesi beklenirken karşısına yeni zorluklar çıkaracaktır. Ali'nin Selma'yı bulmaması kasabada bir korku ve endişe dalgası yaratacaktır. Hatta kasaba halkı Selma'nın kaybolmasından dolayı endişeye düşecektir. Selma kaybolduğu sırada uçurumun kenarına gelmişken, bir anda tehlikeli bir noktada kalmışken onu kurtarmaya çalışanların büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalmasına yol açacaktır. Ali'nin Selma'yı arama çabaları giderek daha karmaşık hale gelecektir. Selma'yı bulması zorlaşacaktır. Selami ve Rıfat çocukla ilgili endişelerini gidermek için yeni bir plan yapacaklar ancak bu sefer kasabada güvenebilecekleri kimse kalmadığını fark edeceklerdir. Veysel abisinin geçmişine dair daha fazla bilgi edinmek için eski eşyalarını karıştırırken abisinin kaybolmuş bir günlüğünü bulacaktır. Bu günlüğü okuduğunda abisinin geçmişte kasaba dışındaki bazı olaylarla ilgisinin olduğunu ve bazı sırları sakladığını öğrenecektir. Bu bulgu Veysel'in abisini koruma kararı almasına neden olacaktır. Veysel abisinin geçmişindeki sırrı öğrendikten sonra bu sırla baş etmekte zorlanacak, abisiyle yüzleşmeye karar verecek ancak bu yüzleşme daha büyük bir çatışmaya neden olacaktır.
Veysel bu sırları açığa çıkarmaya çalışırken abisiyle de arası bozulacaktır. Ali'nin Selma'yı bulmak için gösterdiği çaba kasabanın bir araya gelmesine ve yardım etmeye çalışmasına neden olacaktır. Ancak kasaba halkı arasında Selma'nın kayboluşu ile ilgili şüpheler ve dedikodular yayıldıkça herkesin güven duygusu sarsılacaktır.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.